Yazki olay bu, Temmuz ayındaki olay. Haziran-Temmuz. Düzeltme anlamında bunu konuşuyorum. Efendim biz geçen gün çıkan haberlerde böyle bir sert bir anlatım var. Ama bir kere dolandırılma olayı başka bir olay. Çiftlikten yolsuzluk yapılması, suistimal olması başka bir olay. O dolandırılma kelimesi nereden duyulmuşsa bu eski ortağım buradan haberim olmadan yumurta satılmış. Bakın ne de orada bir arkadaş geliyor. Resmi kayıtlara giriyor. Bir para verilecek. Ee, bu ne yapmış? Kayıtlara geçmemiş. Oradan alınan parayı cebine indirmiş. Bu bir dolandırılma başka bir şey. Şirketimiz yerinde dimdik ayaktayız ve de gittikçe büyüyoruz. Büyüyoruz. Kapasiteyi bir ay içerisinde, yirmi gün içerisinde ikinci bir çiftliğin haberini alacaksınız. Sevenlerimiz üzülmüş, eş dost arıyor. Ya ne oldu ya diyorum, bir şey yok. E, e, sevdiklerimizin ve de Coşkun Sabah'a gönül vermiş olanların e, üzüntülerini almak için bu haberi yapıyorum. Herkes rahat olsun. Hizmet ortağı bu. Hiçbir ne şirkette hissesi var, ne özel bir anlaşmam var, ne imzam var. Hiçbir şey yok. Hizmet karşılığı çalış. Benim haberim olmadan yumurta satışları olmuş buradan. Açıktan yumurta satışları olmuş ve kayda geçirmemiş. Ve o, o, o yumurtayı da kendisi değerlendirmiş, cebine atmış.
Siz şikayetçi oldunuz mu kendisinden?
Olduk, evet, olduk. Yargı başlayacak, evet. Yargı başlayacak. Şu anda yargıda. O zaten nitelikli dolandırıcı, Bursa'da çok icraları var. Onun e, şey açıklaması geçersiz olur mu? Nitelikli dolandırıcı, sabıka kaydı var. Karşılıksız çekten ve karşılıksız bonodan, senetten sabıka kayıtları var. Buradan sattığı buradan sattığı yumurtalarla hapisten kurtulmuş. Hepsini öğrendik. Ben ona bakın rahatlıkla sahtekar diyebiliyorum.
Tam altı on sekiz dereceyi yakalamak zorunda.
Teşekkürler.
İçerisine alacaksan çekmeyin.
Yok, tamam.
Bakın şöyle. Kaldırı bunu.